Arkadaşlar selamlar. Ethereum ve Bitcoin'in bir analizini yapalım. Şimdi öncelikle Ethereum'da neyimiz var? Bakın yükselen bir fiyat hareketimiz vardı. Ethereum'da şöyle bir yükselen trend, hatta çizgisi çekebiliriz. Bu burada manipüle ediliyor arkadaşlar. Bunun yani böyle trendlerin manipüle edilmesi daha çok işinize gelir. Yani indiği gibi çıkıyorsa bilin ki trendin likiditesi, yani alıcıların burada stopları toplanmıştır ve tekrar retest edince de yürüdü zaten. Şurada bir long fırsatı vermiş. Bundan önce Bitcoin neyimiz var, bakalım ona da. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle çizecek olduğumuz zaman bu dipten şu fiyat hareketinin bitimine şöyle bir rallimiz vardı ya, hani 2022'nin sonlarına doğru. Bu rallinin %50'sine ucuzluk bölgelerini retest edip fiyat yürüdü. Yani buradaki alıcıları topladı, yürüdü. Şimdi yine aynı hareketi, yine benzer bir rally yaptı. %50'sine geldi. Gördünüz mü? Buradan yükseldi. Bu %50 bölgesinin, yani şu bölgenin birçok şeyle kesiştiğini biz söylemiştik. Ben aylardır zaten bu bölgeyi beklediğimi de söylüyordum arkadaşlar. Bu bölgeden de alım yaptık. Bundan sonra fiyat yükseldi. Velhasıl şimdi nasıl pozisyonlar açabiliriz onlara bakalım. Bitcoin için konuşacak olursak şöyle yapalım arkadaşlar. Bakın çizimleri kaldırıyorum. Bizim haftalık bazda bir fiyat boşluğumuz var. O da şuraya denk geliyor. Burada hem de bir sürü likidite var. Bakın gördünüz mü? Bu akümüle bölgenin satıcıların üst tarafında kalıyor. Bu bölge aynı zamanda breaker. Fiyatın buraya geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Buraya kadar yükseleceğini düşünüyorum. Haftalığa da bakacak olursak haftalıkta hatta bir tık üstünü belki isteyebilir. Şu bölgelere bir vurmak, kafa atmak isteyebilir. Ama şuradaki likidite bölgesi önemli. Günlükteki o fiyat boşluklarını hem de temsil ediyor. Kabaca. Ondan sonra şuralar komple breaker. Yani satıcılı bölgelerdeyiz ama yükseliş trendi devam ediyor. Bu yükseliş trendini kullanabiliriz. Şuraya bakacak olursak yine haftalık bir fiyat boşluğumuz var. İmbalansımız var. Bu imbalansın neyini kullanabiliriz? Günlüğe giriyorum. Günlük zaman diliminde şurada başka bir imbalansı kesişiyor. Burası kullanıldı arkadaşlar. Bu fiyat buraya gelip buradan yükseldi. Dolayısıyla yani burada likidite artık biz olduğunu düşüneceğiz. İmbalans çünkü kullanılmış oldu. Bir iç zaman dilimine daha giriyorum. Şimdi Elliott olarak bakacaksak da şuradan birinci dalgasını 2, 3'ü attı gibi görünüyor arkadaşlar. Bu üçüncü dalga. Üçüncü dalgayı düzeltmek için 382 Fibonacci seviyesini kullanabilir fiyat ama şimdi ikinci dalga ile dördüncü dalgalar almaşık oluyor genellikle. Yani ikinci dalga çok derin bir geri çekilme yapmadıysa Dördüncü dalga ikinci dalganın yerine biraz daha mitigate olmaya doğru, imbalance'ları örtmeye doğru çekilebiliyor. Dolayısıyla ben burada 382'yi değil de 0.5 noktasını baz alırsam, bunu da stratejim gereği böyle azıcık aşağı fiyatın başladığı bölgeye çekersem nereye denk geliyor? Yine buradaki direnç olarak çalışmış breaker seviyelerine o ucuzluk seviyesi denk geliyor. Dolayısıyla ben ne yapabilirim? Bu seviyeleri kullanabilirim. 28.000 ve 6 o seviyeler arkadaşlar. Hem de neyimiz var? Şimdi 4 saatlikte kullanılmamış imbalance'lara bakacak olursak şuradan bir tepki alabilir. Çünkü safi yükseliş imbalansı, onun haricinde şurası en uygun benim long açabileceğim, long kovalayabileceğim seviye olarak duruyor. Buraya kadar shortlamak söz konusu değil. Çünkü satıcılı seviye birazcık üstte kalmış oluyor. Yine de şuradaki satıcıları görüyorsunuz. Bakın ABC hareketini yaptı. Şurada bir parça, burada da ikinci parça likiditemiz var. Yani buraları komple süpürüp sert bir şekilde içeri atarsa belki short düşünebiliriz. Piyasaya da bakıp en çok düşesi olan mal hangisi diye bakıp buradan short düşünebilirim ama bu malın yönü yukarı. Öyle söyleyeyim. Bir dalgası daha olmalı. Bence şu likiditeleri almalı. Bence şuraya kadar da yükselmeli arkadaş, öyle söyleyeyim. Bundan sonra uzun vadede Bitcoin'e ne olabilir ona bakacak olursak haftalığa girelim bunun için. Önceki halvinglerden de yine aynı sonucu biz almıştık arkadaşlar. Şöyle bir A, şöyle bir A dalgası, B dalgası şu günlük CM gap'ini doldurmaya kadar B dalgası. Buradan da yeni bir ATH gelecekse artık halving'i bakın nereye denk geliyor? Halving olduktan sonra. Halving'den kısa bir süre önce dumplar gelebiliyor. Ondan sonra halving olunca da fiyat yükseliyor. Göz göre göre yükseliş verirler mi diyorsunuz belki ama ne oluyor arkadaşlar? Buradan yükselmesine rağmen çok azımız o yükselişe dahil olabiliyor. Çünkü mal hiç yükselmeyecekmiş gibi geliyor ya da biz öyle düşünüyoruz. Dolayısıyla adamlar fiyat yükselirken de stop temizlikleriyle zaten gereken likiditesini buluyorlar ve fiyatı yükseltebiliyorlar. Benim beklentim kabaca A, B, C. Yani şöyle bir hareket olur. Yeni ATH gelir mi artık bakarız arkadaşlar. Haftalıkta şurada bir imbalans varmış. Güzel görünüyor. Yani bu seviyeler önemli. Bakın bu imbalans iyiymiş. 60 bine de denk geliyor. Buradan bir short atarız muhtemelen. Şöyle de bakacak olursak C'nin bitebileceği seviye. Yani bu buraya kadar uzamış olsun. Evet, 55-60 bin band. Bu bölgeler satıcılı bölgeler. Yeni rally'nin buraya kadar olabileceğini düşünüyorum. Ondan sonra Haftalık imbalance'dan yine %50 bölgesine, ucuzluk bölgesine long atabileceğimi söyledim. Ethereum'a bakacak olursak tekrardan Ethereum'da nereden acaba longlayabiliriz? Yine Ethereum'da da arkadaşlar şu order block, yani buradaki pin bar güzel görünüyor. Bu pin barın güzel görünmesinin sebebi bir likidite almış. Yani bir stop temizliği yapmış olması arkadaşlar. Dolayısıyla ben şuradaki imbalance yerine bu pin barı kullanmayı tercih edebilirim. Birazcık günlüğe de girecek olursak Ethereum'da bir long verebilir aslında yani. Evet, bakalım şöyle bir ABC ya da 1-2-3 dalgaları atacak da olsa şu imbalansı ben kullanırım. Pin barın içinde kalan kısmını kullanırım. Yani şöyle düşünecek olursak şuralar destek bölgeleri. Böyle çizelim. Şöyle buralar destek bölgeleri. Geliyor, manipüle ediyor, üstüne çıkıyor. Manipüle edilmiş bir seviye. Hem de imbalansı kırılmış yukarı tekrar. Şuradaki imbalansı ben kullanırım. Dolayısıyla bakın ucuzluk seviyelerine de denk geliyor. Şöyle çizecek olursak buradan düşmüş bile olsa ucuzluk seviyelerine denk geliyor. Ethereum tarafında short aramıyorum arkadaşlar. Neden aramıyorum? Yani likidite alsın bakarız. Likiditeden sonra ancak short'u ya da long'u genellikle düşünüyoruz. Ethereum'da asıl longlamak istediğim seviye de burasıydı. Bitcoin'de de alım yapmak istediğim asıl seviye yine şuralara denk gelen 21.000, 22.000 bandındaki o CM gap'leri, breaker kesişimleri vesaire. O bölgelerden spot'a Bitcoin, Ethereum vesaire almak istiyorum. Ve halving'de de halving'den bir sene sonra filan da bu malları satmak için. Buraya kadar gelir mi bilmem. Gelirse alırım. Gelir ihtimaline karşı short açmam. Şurada yine bir long atarım, ararım. Bu bakın 4 saatte de girelim oranın içerisinde. Evet, 4 saatlik başka bir imbalance burada göze çarpıyor. Bunu şöyle yapalım. Şu yeşili saatlikten bir kaldıracak olursak şimdi 1 saatte girip bir başka imbalance daha bulalım mı? Evet, açık imbalance şurası. Yani başladığı seviye. Aynı zamanda şu breaker, ya bu order block FTR yapısı da güzelmiş. Çünkü bir likidite alıp rally'e yol açıyor. Dolayısıyla stop olacaksam da buranın altını bekleyerek stop olurum. Şuradan girince bir saatlikte yine şuralar komple imbalance bölgeleri, breaker'ları, o direnç seviyelerini yukarı kırdığı için buralar önemli arkadaşlar. Şimdi biraz da içeri girelim. Bakalım ne çıkacak karşımıza. 15 dakikalıkta açık imbalance var mı? Var. 15 dakikalıkta şurası açık arkadaşlar. Bunun rengini şöyle kırmızı yapalım. Şimdi bir de 5 dakikalığa girelim bakalım. Evet, 5 dakikalıkta da bu Bybit borsasında açık görünüyor ama Binance'da vesaire nasıl olur bilemiyorum. Yani 1 dakikada da girip bakalım. Bir şey var mı orada?
Evet, bu bölgeler komple ne olacak? Imbalance olacak. Bu bölgelerden alım yapabilirim. 1760-1750 bandı alıcılı seviyeler arkadaşlar. Şurada bir güzel FTR yapısıymış. Yukarı patlamış. Bu FTR da yine kullanılabilir. 1755'ten 56'dan başlıyor. Farklı borsalarda farklı seviyeler olabilir ya da bu imbalansların her biri aynı yerinde olmayabilir. Dolayısıyla şu haftalık pin bar'a da bakalım. 1760 nereye denk geliyor? Yani fitiline denk gelmiyor. Body'sine denk geliyor. Sıkıntı yok arkadaşlar. Fitile denk gelmiş olsa daha iyi olurdu. Oradan da başka bir long artık ararız. Yani fitiller zaten pin barların fitili imbalance oluyor. Pin barların fitili imbalance oluyor. Yine şurada neyimiz vardı? Bakın ucuzluk bölgelerine geldi. Yukarı ayrılırken şurada oluşan imbalansı kullanabilirdik. Ondan sonra şu çok geniş bir aralık. Dolayısıyla burada neye bakmak lazım? Böyle yapılarda %50 referans seviyesini her zaman kullanın. %50'ler çünkü güzel çalışır arkadaşlar. Hem kar alırken hem de pozisyon açarken %50 seviyelerini kullanın. Çünkü hareketlerin %50 seviyelerini fiyat mitigate etmek istiyor. Karar seviyeleri oluyor %50 seviyeleri genellikle. Dolayısıyla o seviyeler önemli. Peki. Yani Ethereum'da da görüntü bu şekilde. Şurada yine bir likidite havuzumuz var. Gördünüz mü burayı? Bitcoin'de de vardı. Bitcoin burayı aldı. Yani 25.000'den long'dayı biz orayı hedefledik zaten. Şu çizimleri kaldır. Bak 30.000 bandında şurada çok güzel bir likidite havuzu vardı. Bitcoin Ethereum'a göre daha bullish arkadaşlar. Şu anda görünen o. Bitcoin yataya bağlayınca Ethereum biraz daha fiyat diyebilir. Orası ayrı ama. Şurada likiditeleri aldı. Hatta şurayı da temizledi. Ve burayı almasına rağmen, bu tepe bölgesini almasına rağmen güçlü bir satış göremedim. Zaten öncesinde de neyimiz var? Bakın günlüğe bakacak olursak. O bölgeye güzel güzel çıkıyor. O bölgeden yediği satışlarla bir kompres yapıyı oluşturuyor. Yani düzeltme yapısı oluşturuyor. Dolayısıyla böyle bir yapının biz yukarıya kırılmasını bekleyebiliriz ama böyle bir yapı aşağıya kırılırsa da çok sert bir şekilde kırılır arkadaşlar. Dolayısıyla bir sonraki bu yapıda ya da iç zaman dilimlerinde de olabilir. Genellikle altcoin'ler yukarı doğru daralan kamaları market maker'lar yukarı patlatmayı severler. İnsanlar buralardan short diyor. Üçgen oluşturdu, kama oluşturdu diye onu yukarı patladı %5, %10 her neyse insanlar likit ediyor. Ethereum'da bunun bir örneği vardı. Kamanın aşağıya kırılmasına dair. Ona bir bakalım mı? Geçmiş senelerde oldu bakın. Şurada yine bir daralan yapımız var arkadaşlar. Fiyat aşağıya doğru daralıyor. Şu fitili görmezden gelecek olursak kabaca bu şekilde. Bu fitili aslında görmezden gelemeyiz. Bu fitil buradaki alıcıların boşaltılmış olduğunu bize gösteriyor zaten. Buradaki alıcıların toparlanmasına rağmen fiyat yukarı uzun mumlar atamıyorsa, tekrar geliyorsa Ve geldikten sonra retest ettikten sonra yine alıcı mumlarının boyutu zayıf kalıyorsa şu satış mumunu 30 tane alıcı mumuyla kıramamış. Biz burada momentumun aşağı doğru olduğunu kabul edebiliriz. Dolayısıyla böyle bir kamanın da aşağı kırılması muhtemel olacaktır. Şimdi bakalım Bitcoin'in güncel kaması nasılmış. Evet, burada nispeten alıcılar güçlü arkadaşlar. Yani zayıf bir alıcı yok. Mesela alıcı şu mum zaten kendini belli etti. Şu mumla birlikte burada bir şeyler olduğu belli oldu. Yani likidite alındı. Fiyat çok hızlı yukarı gitti. Sonra tekrar manipüle edildi. Burası fiyat yardırdı yukarı doğru. Buradan nasıl pozisyon alabilirdik? Ona da bakıp videoyu bitireceğim. Şu imbalansı kullanabilirdik arkadaşlar. Ben tatilde olduğum için buna giremedim. Tekrardan zaten Power of Three, yani şuraya bakacak olursanız bu manipüle ediyor. İçeri giriyor. İçeri girdiği yerde şu breaker'ı tekrar yukarı kırıyor. Bu breaker'ı kıran mumun retesti, o mumun oluşturduğu imbalans. Buradan longlanabilirdi. Onun haricinde nasıl olacak? Ben aslında şu yapıda, şu yükselişte %50'yi bekledim. Burayı gördükten sonra dedim ki şu imbalanstan ben tekrar girerim gelirse. Ama gelmedi arkadaşlar. Yani bu imbalansa gelmedi. Şuradaki breaker çok güzel çalıştı ama ona bakın. Bu breaker yani satıcılı bir seviye, onu yukarı kıran bu fiyat hareketine bakacak olursak buranın bir flag limit olduğunu söylemiştik. O flag limitin içerisindeki o 4 saatlik bir imbalans var. O imbalansı zaten çizdik her yerde arkadaşlar. Flag limit içerisinde oluştuğu için buradan tepki bekledik. Buralar çok güzel seviyelerdi. Alım için elverişli seviyelerdi. Bu kadar. Yani şuraya geldi satıcılı seviyeler diye hemen short açmaya gerek yok. Bu mal çünkü burayı yukarı kırabilir arkadaşlar. Şuradaki likiditeleri en azından temizler. Çünkü şu andaki satıcıları zayıf. Şu 4 saatlik mumunun bile altında kapatamamış. Şu FTR yapısını bile kıramamış yani. Manipüle etmiş, aşağıya manipüle etmiş. Belki bir de yukarıyı manipüle edebilir. Bu da bu şekilde videoyu artık bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.